Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz Kasım Salı yine bir Adana programıyla bir aradayız. Bugün Adana'da on koşuluk bir program olacak. iki altılısı olacak Adana'nın. Akşam da yine İstanbul programı var. Yine ertelenen dokuz koşuluk. Ben yine bir önceki videomda yine İstanbul programı ile ilgili videomu yine paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Bugün Adana'da ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da birinci koşu saat on ikide maiden bir yarış var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. E tabi altı numara Külünçe Güzeli önemli bir Berksoy temsilcisi. Bugün Nizamettin Demir akşam yine çalıştırmış safkanı yirmi altı nokta sekiz gibi çok güzel bir düzlük sprinti var. Bu safkanı burada öncelikle değerlendirelim, altı numaralı Külünçe Güzeli'ni. Bu safkanın yine rakibi noktasında e, yedi numara Akkuş Kızı, yine safkanın son üçüncülüğü tatminkardı. Işman Çizik yedekleri safkanı yine muhakkak değerlendirelim bu safkanı. Yani ben bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine çok geniş oynayacak arkadaşlar yine bir numara altıncı gibi, yine iki numara Bay Becerik gibi safkanları, hatta dört numaralı Serbaş gibi safkanları da burada deneyebilirler. Ama dediğim gibi ben iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. altı numara Külençi Güzeli ve yedi numara Akkuş Kızı e, biraz daha ön planda tuttuğum safkanlar olarak göze çarpıyor. Geldik ikinci koşuya, şartlı dört bir mücadele var. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. E tabi iki numara Miss Petay önemli bir power score temsilcisi ki bugün Müslüm Çelik idaresinde bence kazanması normal sonuçtur safkanın normalde. Çünkü ben son e, kum yarışını ölçü almıyorum. Safkanın yedinci olmuştu. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı. Her an için bu grubu değerlendirir. Öncelikle değerlendireyim iki numaralı Miss Petay'ı. Ola ki bu safkanın rakibi noktasında kötü koşması halinde bir numara Efe'lerin nefesi, yine Muhammed Özdemir idaresinde bomboş sayılabilecek bir kilosu var. Yine son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Yani ben iki ve bir numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik üçüncü koşuya, maiden bir yarış var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Yine baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele bizi bekliyor ama ben bugün ilk şansı Azrak Demir idaresinde bomboş bir kilosu var. dokuz numaralı Kaderşah kızından çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanı burada öncelikle değerlendirelim. Yine safkanın son üçüncülüğü tatminkardı. on bir numaralı Sufle önemli bir Özgün Han temsilcisi. Her an için bir patlama yapabilir. Bu safkan yine yarış içerisinde takip safkan olacak. Bugün Fatih Rüstem Bebek idaresinde muhakkak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine Ali Kaçmaz idaresinde beş numaralı Son Kral. Yine dört numaralı Küçük Şimşek'in oğlu. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor ve son olarak da altı numaralı Tatvan İncisi benim için yeterli olacaktır. Yani dokuz numara Kadirşah Kızı ve on bir numaralı Sufle önceliğim olsa da rakibi noktasında dört, beş ve altı numaralı safkanlarında değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor.
Geldik dördüncü koşuya. Şartlı beş bir mücadele var. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. E tabi üç numara Wind Blast bugün Mehmet Akyavuz idaresinde safkan kazanması normal sonuçtur. Geçtiği bu grubu her, bir, bir, bir kez daha geçebilir. Küçük kuponlara da bank olarak denenebilir üç numara Wind Blast. Ama ola ki bu safkanın kötü koşması halinde yine bir numara Kereme ile Nizamettin Demir idaresinde yine muhakkak değerlendirilmesi gerekir. E, hatta bombada dört numaralı Cihan'a Bedel kadar, e, Cihan'a Bedel'e kadar burada değerlendirir ama dediğim gibi e, üç numara Wind Plus'ın kazanması normal olan bir koşu, biraz daha ön planda tutuyorum. Geldik beşinci koşuya, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç yani handikap on dört bir mücadele var. Dişileri de has bir yarış olacak ki bin sekiz yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. E tabi dokuz numaralı Malya Güzeli. Bugün Emrah Sincan idaresinde safkanın handikap puanı şaşırtmasın. E, son dördüncülüğü tatminkar da ağır grupta mücadele etmişti. Bugün biraz daha uygun bir grup var. Her an için bu grubu değerlendirir. dokuz numaralı Malya Güzeli'nden bugün çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanın kötü koşması halinde yine iki numara Bersun Ateşi. Yine Halil Polat idaresinde ben son yarışını ölçü almıyorum. Yine bir numara Aladini Aziz Akdemir idaresinde. Yine dört numara bir Mart e, son ikinciliklerine son verir Menderes Avşar idaresinde benim için yeterli olacaktır. Yani dokuz numaralı Malya Güzeli'nden iyi bir koşu. Rakibi noktasında da bir iki dört numaralı safkanlarında değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Kısa vade altı bir yarış var. Dişilere de has bir yarış olacak ki iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği bir yarış olacak ki ben burada bugün bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da altı numaralı Moonfire olacak. Önemli bir Win Raver Win temsilcisi Anne Kanat Sport Zero. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçecek düşüncesi içindeyim. Gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının üçüncü ayağında altı numaralı Moonfire'yi burada riske edilebiliriz gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yani handikap on yedi bir mücadele olacak. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. E tabi iki numaralı Sönmez Bey bugün <clears throat> safkan en son kazandığı yarışta mükemmele yakın koşmuştu. Nizamettin Demir idaresinde bugün e, yine dişlikle iyi bir koşu gelecektir. Bu safkanın yine son yarışını ölçü almadığım rakibi noktasında üç numaralı Kuhimade Grande e, bu pisti severse bu rakiplerini avlar. Yine bu safkanı da muhakkak değerlendirelim. Yine dört numaralı Derin Diyar Serkan Yıldız idaresinde ve altı numaralı Tımsap Ali Kaçmaz idaresinde benim için yeterli olacaktır. Yani iki numaralı Sönmez Bey'den çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında da üç, dört ve altı numaralı safkanlarında değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Şartlı dört bir yarış var. dört ve yukarı Araplar iki bin metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği bir mücadeleyle start verecek. E tabi beş numara Cevherizade bugün Mehmet Akyavuz idaresinde yine en şanslı safkandır ki küçük kuponlara da risk edilebilir bir safkan olarak gözüküyor. beş numaralı Cevherizade'den yine çok çok iyi bir koşu gelecektir. Ola ki bu safkanın rakibi noktasında yine son ikinciliği tatminkar olan e, altı numaralı Tuğbey. Tuğbey'den çok çok iyi bir koşu bekliyorum Aziz Akdemir idaresinde. E, bu iki safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Geldik altılı ganyanın tabela ayağına, handikap on altı bir mücadele var. bin beş yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği bir yarış olacak ki aynı zamanda çok dengeli bir mücadelede bizi bekliyor. E tabi dört numaralı Hazinem bugün Nizamettin Demir idaresinde safkan son iki yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün uygun da bir grup yakaladık. Her an için bu grubu geçebilir, bu safkanı öncelikle değerlendirelim. Bu safkanın rakip noktasını iki numara Boyacı'nın Aşkı Vedat Kızmaz idaresinde yine muhakkak değerlendirilir. Yine son üçüncülüğünde kıpırdanan Rışman Çizik idaresinde üç numaralı Kırat'ın yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yani iki numara Boyacı'nın Aşkı önceliğim, rakip noktasında üç ve dört numaralı safkanlar benim için yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın son ayağına, maiden bir yarış var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak. Yine dengeli mücadele bizi bekliyor. Ben bugün yine Nizamettin Demir idaresinde son ikincilikleri tatminkar olan altı numaralı Sercanan'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Hatta ben de kazanması normal sonuçtur. altı numaralı Sercanan burada küçük kuponlara banko olarak denenebilir. E, bu safkanı yalnız bırakmayacak arkadaşlar da yine dört numaralı Mekan önemli bir Tümöz Bey temsilcisi Mehmet Salih Çelik idaresinde mutlak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır ve son olarak da on iki numaralı Paris Aşkı Fatih Rüstem Bebek idaresinde benim için yeterli olacaktır. Ben son yarışını ölçü almıyorum. Yani e, altı numaralı Sercanan'dan çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında hatta kazanması normal sonuçtur. Rakibi noktasında da dört ve on iki numaralı safkanlar benim için yeterli olacaktır. Arkadaşlar Adana yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam İstanbul programı vardı. Yine İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan yine takibini ve değerlendirmesini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.